Evet değerli arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde fonksiyon çeşitlerine devam edeceğiz. Bugün işleyeceğimiz ilk fonksiyon çeşidi birebir fonksiyon. Birebir fonksiyon tarif ederken şu şekilde tarif ediyoruz. F A'dan R'ye bir fonksiyon olsun ve x bir x iki tanım kümesinin elemanı olsun. Eğer x bir farklı x iki iken f x bir farklı f x iki şartı sağlanıyorsa bu tarz fonksiyonlara birebir fonksiyonlardır diyoruz. Yani şunu demek istiyoruz. Eğer tanım kümesindeki farklı elemanların karşılığı farklı elemanlar farklı değerler alıyorsa biz buna birebir fonksiyondur diyoruz. Şekilde görüleceği gibi bakın tanım kümesindeki bir, iki, üç, dört elemanları değer kümesinde iki, üç, dört, beş elemanlarıyla farklı farklı eşleşmiş. Her bir eleman farklı bir yere gittiği için artık bu fonksiyon çeşidi için birebir fonksiyondur diyoruz. Ve daha önce gördüğümüz fonksiyon çeşitlerini ele aldığımızda bakın burası için örten fonksiyondur da denilebilir. Çünkü değer kümesinde herhangi bir eleman boşta kalmamış. İkinci şeklimize baktığımızda yine tanım kümesindeki her bir eleman değer kümesinde farklı elemanlarla eşleşmiş. Dolayısıyla biz buna birebir fonksiyondur diyoruz. Ve daha önceki işlediğimiz e, fonksiyon çeşitlerini göz önüne aldığımızda değer kümesinde en az bir eleman boşta kaldığı için buna içine fonksiyon da denilebilir. Bize fonksiyonlar grafikler halinde verildiğinde fonksiyonların birebir olup olmadığını nasıl anlarız? Burada yatay çizgi kuralımız var. Bütün reel eksen boyunca x eksenine paralel olacak şekilde yatay çizgiler çiziyoruz. Bu çizdiğimiz çizgiler grafiği sadece bir noktada kesiyorsa bunlara birebir fonksiyon diyoruz. Onun için bu şeklimiz birebir fonksiyon tanımına uygundur. Ama ikinci şeklimize baktığımızda burada yatay çizgiler çiziyoruz. Bakın birden fazla noktada kesişiyor. Yani birden fazla eleman aynı yere e, gidiyor. Dolayısıyla burası birebir fonksiyon değildir. Üçüncü şeklimizde yine yatay çizgiler çizdiğimizde birden fazla noktada kesiştikleri için herhangi bir şekilde birebir fonksiyon değildir diyoruz.
Değil. Diğer grafiğimizde yatay çizgileri çizdiğimizde her seferinde tek bir noktada kesişiyorlar. Dolayısıyla burası birebir fonksiyondur. Buradaki şeklimiz yine yatay çizgileri çizdiğimizde çizdiğimiz doğrularla, yatay doğrularla grafik sadece bir noktada kesişiyor. Dolayısıyla birebir fonksiyon ismini alır. Son şeklimiz çeldirici içindir. Bakın burada zaten verilen grafik fonksiyon grafiği değildir. Çünkü dikey çizgiler çizdiğimizde bir noktaya karşılık iki farklı nokta çıkmış oluyor. Onun için bu fonksiyon değildir. Fonksiyon olmadığı için herhangi bir şekilde çeşitlerine bakmamıza lüzum yoktur. Devam ediyoruz. Bir sonraki fonksiyon çeşitimiz tek çift fonksiyonlar. Burada öncelikle dikkat etmemiz gereken şey, tek çift fonksiyonlar simetrik bir aralık e, üzerinde tanımlanması gerekir. Ben burada kapalı aralık aldım ama açık aralıkta alınabilir. Sadece yarı açık aralıklarda bunu tarif edemezsiniz. Yani eksi a'dan a'ya yarı açık aralığı veya eksi a açık, a kapalı yarı açık aralığında bunlar tanımlanamaz. Çünkü simetrik bir e, tanımlanamaz diyelim. Bakın bunlar herhangi bir şekilde e, işlem yapamayız yarı açık aralıklarda. Tek ve çift fonksiyonların özelliklerine baktığımızda tek fonksiyonlar f eksi x o da eşittir eksi fx şartını sağlar. Çift fonksiyonlar ise f eksi x eşittir fx kuralını sağlar. Burada kaba bir tabirle şu söylenebilir: tek fonksiyonlar içindeki eksiği dışarıya kusar ama çift fonksiyonlar içindeki eksiği yutar. Şu şekilde gösterebiliriz. İkinci özelliklerine baktığımızda tek fonksiyonların grafiği orijine göre simetriktir. Fakat çift fonksiyonların grafiği ise y eksenine göre simetriktir. Tek ve çift fonksiyonlar örnekler verdiğimizde eğer x'in üzerinde tek sayılar mevcutsa, yani x üzeri yedi, x üzeri eksi beş, x üzeri doksan dokuz şeklinde bunlar e, tek fonksiyonlara örnektir ve trigonometrik fonksiyonların içinde sinüs x, tanjant x, kotanjant x bu tek fonksiyonlara örnek olarak verilebilir. Çift fonksiyonlar ise üzeri çift, hani x'in üzerindeki kuvvet çift olduğu durumda biz bunlara çift fonksiyonlar diyoruz. Yani x üzeri sekiz, x üzeri yüz dört, x üzeri sıfır. Bakın çok fazla karıştırılır bu. İşte dört, mesela direkt dört şeklinde yazsak, yani x üzeri sıfır olduğu için yine bu çift fonksiyondur.
Ve trigonometrik fonksiyonlarda çift fonksiyonlara örnek olarak kosinüs x fonksiyonu verilebilir. Örneklerimize geldiğimizde f çift fonksiyondur ve aşağıdaki denklem sağlanıyorsa f üç kaçtır diye sormuş. Evet, çift fonksiyonların özelliğinden dolayı çift fonksiyonlar içindeki eksiği yutuyordu. Dolayısıyla f eksi x demekle fx demek arasında herhangi bir fark yok. Aralarında toplama işlemi olduğu için iki tane fx o da eşittir iki x kare artı sekiz formatına geliyor. Dolayısıyla fx fonksiyonumuzun kuralı x kare artı dört oluyor. Bize f üç değeri sorulduğu için artık f üç yani x gördüğümüz yere üç yazacağız. Cevabımızı on üç şeklinde bulmuş oluyoruz. Buna dikkat edin. Diğer bir örneğimizde f tek fonksiyon ve bu kural verilmiş. f üç kaçtır? Diğerinde de f beş artı f eksi beş değerimiz kaçtır diye sormuş. Bakın artık tek fonksiyon olduğu için x'in üzerindeki sayıların hepsinin tek olması gerekir. Burada x kare var, yok olması için a değerinin eksi iki olması gerekir. Ve sabit sayılar da yanında x üzeri sıfır olduğu için onu da yok etmemiz gerekir. Dolayısıyla burada b dediğimiz sayı da yine eksi ikiye eşittir. Artık bizim fonksiyonumuzun genel kuralı aslında x üzeri beş <clears throat> artı üç x şeklinde verilmiş. f üçü sormuş. f üç o da eşittir üç üzeri beş artı dokuz. Yani bu da iki yüz elli iki olmuş oluyor. Bunu hani diğer örneği ise burada tek fonksiyonların direkt özelliği göz önüne alarak çözülebilir ya da beş ve eksi beş değerleri x yerine yazılıp sonrasında aritmatik işlem yapılarak da bulunabilir. Ben artık yerine yazmak yerine direkt tek fonksiyonların özelliğini kullanarak yapacağım. Burada f eksi beş durumu var. Tek fonksiyonlar içindeki eksiği dışarıya bıraktığı için bu şöyle yazılabilir. f beş eksi f beş şeklinde. Artık f beşten f beş çıktığı için de değerimiz sıfıra eşit olmuş oluyor. Yan taraftaki örneği çözmek için ise şuraya birkaç tane kural yazacağım. Bakın, tek fonksiyonların kendi arasında toplanıp çıkartılması tek fonksiyonu verir. Çift fonksiyonların kendi arasında toplanıp çıkartılması çift fonksiyonları verir. Tek fonksiyonların çift fonksiyonlara bölümü tek fonksiyonları, Çift fonksiyonların ise tek fonksiyonlara bölümü yine tek fonksiyonları verir. Burada tek ve tek fonksiyonların birbirine bölümü çift fonksiyon, çift fonksiyonların birbirine bölümü yine çift fonksiyon verir. Çarpma işleminde burada içler dışlar çarpımı şeklinde düşünebilirsiniz. Soruları cevaplarken bunlar bizim için önem arz edecek. Sadece burada şunu karıştırmamak lazım. Burada yazdığımız tekler ve çiftler fonksiyonlar için geçerlidir. Reel sayılardaki veya tam sayılardaki tek çift sayılarla karıştırılmasın. Devam ediyoruz. Bu örneğimizi çözmek için aşağıdakilerin e, tek ve çift fonksiyon olduğunu yazınız demiş. İlk ifademizde x'in kuvvetleri tek fonksiyonlardan, tek sayılardan oluştuğu için bu fonksiyonumuz tek fonksiyondur diyoruz. İkinci ifademiz ise x'in üzerinde çiftler var bakın. ikinin yanında x üzeri sıfır şeklinde gizliden var ve kosinüs x fonksiyonu da çiftti. Hepsi çift olduğu için çift fonksiyonların kendi arasında toplanıp çıkartılması çift fonksiyondur diyoruz. Fakat üçüncü ifademizde x'in bazı kuvvetleri tek iken bazı kuvvetleri çift. E, tek ve çift fonksiyonların kendi arasında toplanıp çıkartılması bir belirsizlik söz konusudur. Dördüncü ifademize baktığımızda fx o da eşittir x kare artı dört bölü sinüs x demiş. Bakın x kare artı dört ikisi de çift olduğu için çift fonksiyondur. Bölü sinüs ise tek fonksiyondur. Çift fonksiyonların tek fonksiyonu bölümünden burası tek fonksiyon şeklinde gelecektir. Son ifademizde ise x küp artı iki x verilmiş. Burada x küp de iki x de tek fonksiyonlardır. Dolayısıyla pay kısmımız tek fonksiyon oldu. Kosinüs x fonksiyonu ise çift fonksiyon. Artık tek fonksiyonların çift fonksiyonlara bölümünden dolayı sonucumuz tek fonksiyon gelecektir. Bir diğer fonksiyon çeşitimiz ise parçalı fonksiyon. Yani burada belirli sayılar için belirli kurallar verilmiştir. Fonksiyon iki üç farklı kural şeklinde tanımlanabilir. Burada işlemleri yaparken bizden bulmasını istediğimiz değer için hangi şart sağlanıyorsa onun karşısındaki kuralı kullanmak esastır. Burada f eksi iki demiş. Eksi iki sayısı birden küçük bir sayıdır. Dolayısıyla buradaki kuralı kullanmamız gerekir. Yani eksi ikinin karesi eksi bir oldu. Artı f bir demiş. bire eşit ve birden büyük olduğu durumlarda ise iki x artı bir kuralı kullanması gerekiyormuş. iki çarpı bir artı bir diyoruz. Gerekli işlemler yapıldığında dört artı ikiden cevap altı gelecektir.
Diğer örneğimize baktığımızda f ve g fonksiyonları parçalı fonksiyonlar olarak verilmiş. Değerlerini bulurken dikkatlice bulmaya çalışalım. F iki demiş. iki değeri birden büyük olduğu için x kareyi kullanacağım. Yani ikinin karesi diyeceğim. Artı g eksi iki. Eksi iki değeri ikiden küçük olduğu için x artı bir kuralını kullanıyorum. Yani eksi iki artı bir oluyor. Bölü. Burada ise f eksi üç. Eksi üç değeri eksi birden küçüktür. Eksi üçün kübü. Eksi yirmi yedi artı ikiden eksi üçün kübü artı iki diyelim. G iki demiş. G iki için ise şu kuralı kullanmamız gerekiyor. Bakın iki eşit ve ikiden büyük olduğu yerlerde bu kural geçerliymiş. ikinin karesi dört, dört kere iki sekiz, sekiz artı üçten on bir artı on bir diyoruz. İşlemler düzenlenip yapıldığında iki eksi birden yukarıda üç kalmış olacak. Aşağıda ise eksi on dört kalmış olacak. İşlemi yaparken buna göre yapıyoruz. Ve permütasyon kombinasyon konusunda sıklıkla veya olasılık konularında sıklıkla sorulan soru tarzları için fonksiyon sayılarını nasıl buluyoruz? Bunlara dikkat edelim. Burada A kümesinde n tane, B kümesinde ise m tane eleman olsun demiş. A'dan B'ye m üzeri n tane, B'den A'ya ise n üzeri m tane fonksiyon tanımlanabilirmiş. A'dan B'ye m tane sabit fonksiyon tanımlanabilir. A'dan B'ye m'nin n'li permütasyonu tane birebir fonksiyon tanımlanabilir. Burada dikkat edilmesi gereken husus şudur. Mutlaka m sayısı n sayısına eşit veya daha büyük olması gerekir. A'dan A'ya n faktöriyel tane birebir ve örten fonksiyon tanımlanabilir. Bunun için sadece basit bir örnek verecek olursak, diyelim ki A kümesinin dört tane, B kümesinin ise üç tane e, elemanı olsun. Bakın buraya A'dan B'ye üç üzeri dört tane, B'den A'ya ise dört üzeri üç tane fonksiyon tanımlanabilir. Fonksiyon tanımlanır. Bu dersimizin de sonuna geldik. Eğer videoyu faydalı bulduysanız kanalımıza abone olmayı ve e, takip etmeyi unutmayınız. Başarılar diliyorum.